Ninja kaplumbağaları bilmeyen var mı arkadaşlar? Eski nesillerde vazgeçilmez çizgi filmlerinden biriydi. O zamanlar aklımıza gelmese de şimdilerde düşündüğümüz ve cevabını bulmaya çalıştığımız bir sorudur. Bu kaplumbağalar pizzaları nasıl alıyorlar? 1900 yapımı Teenage Mutant Ninja Turtles filminde pizza siparişi verilirken adres olarak yaşadıkları kanalizasyona yakın olarak boş bir noktayı adres olarak gösteriyorlar. Amaçları ise ünlü bir pizza markasını 30 dakikada kapımda yoksa bedava ilgisinden yararlanarak verilen adrese gelen kurye bir adresi bulamayınca pizzacı kurye adres araya araya 30 dakikayı geçmiş oluyor ve böylece pizzayı bedava alıyorlar. Ama genelde nereden geldiğini bizim de bilmediğimiz şekilde pizzayı Casey Jones ya da April getiriyor. Güncel çizgi roman serisinde ise Michelangelo pizza dükkanında çalışan bir çocukla arkadaşlık kuruyor. Bu çocuk pizzayı dükkanın dışında Mike'a gizlice veriyor. Yani bedava. 80'ler yapımı çizgi filmlerinde ise Donatello pizzayı kendi elleri ile yapıyor. Tabii bu yeni bir soru doğuruyor. Pizza malzemelerini nereden buluyorlar? Tabii ki para kazandıkları da oluyor. Uyuşturucu satıcılarına engel olup onlardan aldıkları paraları da pizzaya çeviriyorlar.